Sen psikopat mısın lan?
Anne bir şey de alın.
Evimiz kirlendi.
Ne oluyor lan?
Komik mi lan?
<laughs> Psikolojik olması kadar.
Telefonumu aldı.
Zil mi çaldı?
Kapıya bakın. Bir ağlayarak gömesinde. Kapıya bak.
Aa dört iki oldu Gomis. Aa! Gol attık gol.
Gelemez Anıl.
Aa!
Gidemezsin.
Ulan çok güzel voleye kalkmış be. Gomis attı baba dört iki. Gomis. Bak gole bak.
Anne bu ne biçim ev düzmek ya?
Ne oldu?
Televizyon köşede mi olur?
Evet. Bu sefer köşede olsun dedim.
Ya ben nasıl göreceğim o zaman?
Icık yan dönecek. Icık yan dönecek.
Kafam böyle mi izleyeceğim televizyonu?
Evet.
<laughs> Televizyon ortada olur.
Artık sen
Değil mi baba?
Evet abi.
sen düzleyen git o zaman. Ben anca bu kadar el gücüm yetti.
Kabul etmedi golü.
Ne güzel düzlemişim evi. Gılletleri kim de attı? Çağırın şu an o gılletleri yerine koysun.
Anıl.
Hı.
Gırantleri yerine koyacakmışsın.
Tamam.
Hadi.
Kızım sen sorunun ne? Manyak kız. Vallahi manyak. Deli de kimse almaz da kızı.
Necati yapıyor gene bu? Sen gene...
Onlar yerine koy lan.
Bak gol de iptal oldu zaten. Vallahi ben bu kızı döverim ha.
Zaten o.
Lan. Psikopat manyak. Golümüz iptal oldu senin yüzünden.
Anıl o gılletleri daha yeni temizledim. Beni delirtme ha.
Ya anne çok mu önemli?
Çok önemli tabii.
Yeni koltuk alırım.
Benim için önemli. Koy lan köpek.
Golle yerine.
Koy kendi yerine.
Anne ben, ben çıkarmadım ki. Sen çıkardın.
Arkadaş, kol, arkadaş koltuk, yeni koltuk alacak oluyor.
Çıkardım.
Okul açtığından biriktir de.
Anne ya!
Yani okul açtığından biriktir, yeni koltuk al.
Ya kaç kuruş bir şey sanki.
Baba uzayda düştü gol ya.
Anne ne çekiyorsun ya sen de ya?
Senin e,
Lan seni döverim ya, babacığına bir şey söyle bak beni sinirlendirmesin. <laughs> Al ayağım acıyor. Ayağım ya. Ayağım, ayağım yara ya. Ya pislik misin sen ya?
Sakin baba.
Babacığına bir şey söyle, vallahi delireceğim ben bu evde ya. Ya
Sakin.
Tamam sakin kızım.
baba bana bir şey söyle o zaman.
Bir dakika.
Tamam.
Sakin.
<laughs> Ayağım acıttı ya.
Relax.
Yara zaten.
Gel öpeyim gel.
Öpme.
Öpüyorum.
Defol git.
Bir tane öpeyim.
<laughs> Ayağıma dokunma.
Allah aşkına öpeyim. Öpeyim öpeyim.
Dokunma ayağıma.
Bak bak. Bak dur. Baba dur, gıdıklama gıdıklama.
Ya dokunma diyorum. Dokunma ayağıma be.
Tamam sakin.
Ama dokunmasın o zaman.
Tamam ben onu imha ettim. Tamam sakin. Sakin.
Şuraya maça bakın.
Derin derin nefes al. Derin derin nefes al.
Sakin ol.
Evet yani.
Yemin ediyorum öldü.
Ya.
Psikoloji sorunları var burada.
Kızım derin derin nefes al bak. Hadi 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 öyle.
Baba ayağıma çöktüreyim baba. Baba insan ayağı. Aa. Ah saçımı da çekiyor baba.
Tamam yeter bu kadar.
Lan bacağım iflas etti.
Derin derin nefes al canım. Derin derin.
Alamıyorum ya. Nefes alamıyorum.
Kızım bak böyle yapacağım.
Niye sen balık mısın? Baba tamam bir. Ağlama sen de yeter be.
Kızım sen derin derin nefes al bak. Ben dediğimi yapmıyor ki. Öyle değil kızım böyle. Bak şöyle. Hadi bakayım.
O burundan ağzına kadar solun, solunum alacak acaba? Küçücük burnuyla.
Bak bu gel bak. Bu gel.
Anne pantolonum nerede?
Bitti.
<laughs>
Ya ben deli miyim ya?
Biraz.
Ya ben niye gülüyorum ağlıyorum ya?
Aha bende de sıkıntı olmaya başladı. Benim de nefesim kesilmeye başladı seni bu halleri gördükçe.
Valla benim nedense bir solunum açıldı böyle Allah'ım böyle görünce.
Bak bu gel seyret. <laughs>
Kırılsa gene kendi alacak neye gülüyorsa.
Ee, bak bu gel. <laughs> Bak bu gel.
Ah parmağım. Git lan.
Tamam yeter hadi.
Tamam burada dur.
<laughs> Ha kızım valla bu, bu psikoloji daha kötü oluyor. Şimdi başka bir Tamam canım tamam yeter.
Abi ya.
Şşş.
Abi işe mi gidiyorsun da ağla bir de.